Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine eskilerden kalma güzel bir kum boncuklu tığ oyası modeli çalışacağız. Yine çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce sıfırdan başlangıç olarak çalışalım. Önce ipimize beş veya altı tane zincir çekelim. yedi tane boncuk düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve hemen dibinden iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Hemen bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane bon zincir çekiyoruz ve buradaki üç boncuk atlıyoruz ve buradaki boşluktan sabitliyoruz. Bir zincir, bir boncuk düğümlüyoruz, tepesinde bir zincir, modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sabitliyoruz. Tekrar bir zincir, bir tane zincir çekiyoruz, bir tane boncuk düğümlüyoruz, tepesine bir tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz.
Tekrar bir tane zincir, bir tane boncuk, tepesine bir zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan sabitliyoruz. Tekrar bir tane zincir, bir tane boncuk düğümlüyoruz, bir tane zincir örüyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, başlangıç noktası bu şekilde. Şimdi buradan tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yedi tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı yuvadan tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. İki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Bir tane zincir çekelim ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki üç boncuğumuzu atlıyoruz. Buradaki oluşan boşluktan sabitliyoruz. Bir zincir, tepesine bir tane boncuk düğümlüyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sabitliyoruz. Tekrar bir tane zincir çekelim. Bir tane boncuk düğümlüyoruz. Tepesine bir tane zincir ve ikisini beraber aynı yuvadan sabitliyoruz. Bir zincir, bir boncuk, tepesine bir zincir. Bu şekilde dört tane boncuk düğümlüyor, diziyoruz arkadaşlar.
Modelimiz çok kolay bir model arkadaşlar. Tekrar yedi tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve tekrar iki boncuk arasından sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Bir zincir ve hemen bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve burada üç boncuğumuzu atlıyoruz. Buradaki oluşan boşluktan sabitliyoruz. Bir zincir, bir boncuk, tekrar bir zincir olacak şekilde boncuğumuzu düğümlüyoruz. Tekrar bir tane zincir çekiyoruz, bir tane boncuk düğümlüyoruz, bir zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Toplamda dört tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi zincirle modelimizi tamamlayalım. İpimizi koparmıyoruz. Buradaki beş veya altı tane zincir çekelim ve buradaki ikili boncuk tepesinden ikili bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu şekilde ölçelim ve ip tekrar bir sonraki ikili trabzan tepesinden ikili boncuk tepesinden ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa daha topluyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu kenar kısımdaki iki boncuk tepesinden ikili trabzan. yedi tane zincir çekiyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde ikili boncuk tepesinden ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve çok hızlı ilerleyen güzel bir kum boncuklu tığ oyası modeli. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok kolay bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.